Merhaba arkadaşlar, Oyun İstasyonu'ndan Emre ben. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki ile karşınızdayız ve bir nokta on sekiz nokta bir versiyonuyla oyuna inşallah giriş yapacağız. Evet, oyundan birkaç şeyden bahsedeyim. İlk olarak e, bir, bir tane yüzde yüz profil indirdim, bir baktım nasıl işte, e, oyunu bir gezdim dolaştım parayla ve bütün yüksek seviyeyle. Sonra kendim bir oynamayı denedim. Şu amcanın tipini çok sevdim. Bu arada e, amcayla oynadım. Biraz baktım, kendimi geliştirmeye çalıştım. İyi oynuyorum, fena oynamıyormuşum. E, birkaç tane mod yükledim. Yani birkaç tane dedim, bir tane mod yükledim. O da neydi? Bir korna mod yükledim, o kadar. Buradan arkadaşlar orijinal yeni sürüm yükleyebiliyorsunuz. bir nokta yirmi versiyonunu. Buradan da İskandinavya veya farklı D L C paketlerini yükleyebiliyorsunuz. Devam edeyim. Buradan e, World of Trucks e, profilinize bağlanabiliyorsunuz. Ben daha açmadım. Allah'ın izniyle bir, birkaç videodan sonra açacağım. Şöyle profil düzenle kısmına girelim. Buradan arkadaşlar işte kız mı erkek mi olduğunu seçiyorsunuz. Ben şu arkadaşın tipini sevdim. E, tabii ki de çekicimiz Mercedes. Şirket logomuzdan bana diğerleri dandik geldi. Bu güzel geldi. Şirket ismini yazıyorsunuz arkadaşlar buradan. Buradan da çevirmiş hesabınıza, yani World of Trucks hesabınıza buradan bağlanıyorsunuz. Ama tabii ki bizde olmadığı için daha giriş yapamıyoruz. Burada bir sürü mod var tabii ki, ben bunları e, attım. Ama ben bunları e, attım. Diğer save profilinde baktım. E, sadece şu Korna altı S C S e, modunu yük-, yani etkinleştirdim. Kornasını sevdim. E, bakacağız. Her araba üstünde çalmıyormuş. Bakalım bizim Mercedes üstünde çalacak mı? Uyguladıktan sonra profilimize giriş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada işte sekiz versiyonuyla değiş, yani güncellenmiş, güzel olmuş. Tabii ki bir nokta yirmi versiyonu belki daha çok gelişmiştir. Daha inceleyemedik. Evet arkadaşlar, ilk işimiz neymiş bakalım. Navigasyonumuz güzel. Tabii ki ben bunu küçük boyutta seviyorum. Yani kenarları gözükmesin şekilde, şeritleri gözükmesin. Ee, buradan haritayı büyütüp küçültebiliyoruz bu seviyeyi. Ne yapıyoruz? Sunta on sekiz ton Salzburg'dan Steinburg'a götüreceğiz. Tam, e, sekiz saat, e, elli altı dakika içine götüreceğiz ve iki yüz kırk dört kilometre. Bismillah deyip aracımızı çalıştıralım. Evet. Şimdi hafiften gaz. Bakalım arkadaşlar şu aracın ben Actros'muş aynen. Aha, duydunuz kornayı. Civciv ötüyor. <laughs> Arkadaşlar çok seviyorum ya. Şöyle bakalım.
Ver gazı, kestir ışığı, ver gazı. Döneceğiz nereye? Sağa döneceğiz, sola döneceğiz. Bakayım. Lan durun lan. Heh. Serbest dönebiliriz. Ya abi görmüyor musun ya? Bak vallahi deli ediyorlar, yemin ediyorum iyi ceza kesmediler ya. Bakayım. İyi hasar da yok. Abi koskocaman tır dönüyor, sinyal veriyorum. Yeşil, yeşil ışıkla geçiyorum, adam görmüyor ya. Şöyle bir tarafa geçiş yapalım. Döneceğiz çünkü. Hop yavaş. Sinyalimizi çakalım. Şöyle bir gidelim. Güzel güzel. Aa bizim garaj beyler. Taklacılar. Şaka şaka. Bizim garaj da. Biz niye önden durduk ya? Şöyle biraz daha git. Hop hop tamam. İlk işimizi hayırlısıyla bitireceğiz. Kazasız belasız. Az önceki kazalar nazarlıktı. Abi çok güzel ya. Hop ver gazı. Kestir ışığı, ver gazı. Hadi az ses verelim oyuna. İnşallah çok açınca da videoda sesim gitmez, kesilmez. Yeni bir e-posta aldık. Kesin anam heh. Diyordur ki yeni Mercedes çekiciler diyordur. Bak ben biliyorum. <laughs> Hoşuma geldi çünkü. Şöyle bir güzel dönüş yapalım. Hop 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 hop. Çok güzel. Dorseyi de kolluyoruz bu arada. Dorse de yalnız bayağı bir uzun. Yani kısa da yani dorseyi çekiciyle ba- bağlama arası bayağı bir boşluk bırakmışlar. Niye öyle bir şey yapmışlar ben de anlamadım. Şöyle bakalım dıştan dıştan. Bakın. Yani dıştan oynamak isterdim. Hem zor hem de ses e, aç, yani sesi açmam lazım oyunda sesini duymanız için. Sesi açınca çok fazla çıkıyor. Benim sesim çıkmıyor. O yüzden F P S'te güzel iç moddan gidiyoruz. Şöyle bir artık verelim gazı değil mi yani? Ee, birkaç bölümden sonra e, Türkiye map'ini kullanmak istiyorum. Yani şu an abi sakın bak sakın. Tamam. Türkiye map'ini kullanmak istiyorum. Ee, yeni çıkan güncellemede işte benim oturduğum şehir de eklenmiş. Yalova şehri. Kocaeli Yalova diyelim. Yalova'nın nasıl plakası var yetmiş yedi. O da bir şehir. Abi yavaş yavaş. Ha. O da eklenmiş. Onun eklenmesi beni mutlu etti. Onu da birkaç bölüm sonra hani şöyle bir şimdilik hani oyunun orijinal tadını bir çıkartalım. Sonra mod tanıtımları işte modlarla oy-, oyunlara falan modunu falan yükler oynarız. Hop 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 hop. Bize döneceğiz.
Ondan sonra işte seriye devam ederiz inşallah. Bayağı bir gelişmeyi düşünüyorum bu seride. Şöyle bir sağımızı solumuzu. Lan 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 lan. Sağımızı solumuzu kollaya kollaya gidelim. Şöyle bir yap. Abi adam vallahi deli ya. Şöyle bir dönelim. Evet, güzel döndük. Arkadaşlar bu oyun, e, oyun acayip gerçekçi. Grafikleri çok güzel. Şu an e, grafikleri yüksekte oynuyorum hakikaten yani. Hiç kasma denen bir şey yok. Zaten hani kasma oyundan da kaynaklanan bir kasma yok. Benim bilgisayarımdan kaynaklanan bir kasma yok. Donma yok. E, başka ne diyeyim? Yani acayip gerçekçi yani, bildiğiniz sanki hani e, direksiyon setim vardı, o da parçalandı. E, direksiyonu var da şu an gaz olmadığı için oynamıyorum. Yani direksiyon setiyle oynasanız var ya, zannediyorsunuz ki on beş yıllık şoförsünüz. Bir de arkaya böyle bir e, damardan müzik açıyorsunuz var ya, üf, tam bir kendinizi tırcı olarak görüyorsunuz. Yani oyun o hissiyatı veriyor. Güzel. Yapımcısı S C S'de, ben zaten S C S'nin diğer oyunlarını oynadım. on sekiz Verse falan öyle bir oy-, e, birkaç tane oyunu var. İşte Scania Truck Driving falan öyle bir sürü oyunu var. Böyle simülasyon oyunları. Şu an en, en son çıkardığı oyun, e, zannediyorum ki, e, American Truck, o da güzel. Ama şu anda, e, Türkiye'ye Steam'de yayınlandı ama ne zaman çıkacağı bilinmiyor. Belki de çıkmıştır da bilmiyorum ama ben çıkmadı diye biliyorum. Steam'de yayınlandı ama, e, satın alma işlemi yapılmıyordu. Belli bir zamandan sonra zaten, e, ilk zaten pahalı çıkar biraz. Zaten herkes ilk de almaz. Almadıkları zamanı görünce fiyatını hafiften biraz düşürürler. Öyle olur. Ben de E T S'yi şeyden aldım ya, indirimden aldım. kırk liraydı. Geçen hafta sonu indirimine girdi on üç. Şöyle bir artık gidelim, basalım gazı değil mi yani? Normalde bunda ben, aa, bakın oyunun bir özelliği daha var. Hız. Normalde bu bir nokta on sekize gelmiş. Ee, eski oyunlarda <clears throat> arkadaşlar doksan üstüne çıkamıyorsunuz. Şuraya gördüğünüz doksan kilometre H yazıyor. Onun üstüne, e, bir nokta on sekizin alt düşük versiyonlarında <clears throat> onun üstüne çıkamıyorsunuz. Oyunun bir koyduğu, e, kural ya da şey diyelim, öyle bir şey. <clears throat> Çok pardon, gıcık tuttu. Ee, <clears throat> ama <clears throat> bir nokta on sekizde gelen, yani güncellemesiyle gelen bir özellik. Orada, e, ayarlarına oyun girdi mi, şöyle bir döneceğiz. E, oyun ayarlarına girdi mi şey arkadaşlar, e, hız sınırlayıcı diye bir, e, bölüm var ve onun yanında bir kutucuk var. Onu işaretlerseniz hız sınırının üstüne çıkamıyorsunuz. Yani doksanın üstüne çıkamıyorsunuz.
E, ama kaldırırsanız o kutucuktaki tiki, yani arabanız e, gücüne bağlı, beygirine bağlı. Diyelim yedi yüz elli beygir. Ben yedi yüz elli beygirde e, diğer oynadığım save dosyalarında yüz onu yüz yirmiyi gördüm yani. Düz yolda böyle böyle yokuş, hafif yokuş yollarda yüz on yüz yirmiyi gördüm. Yani cidden oyun güzel. Oyun diyecek bir şey yok. Hop hop hop, yavaşlayalım hafiften. Arkadaşlar şimdi e, gidiyoruz. Boş gitmeyelim yani, konuşalım biraz. Oyunun ben e, şeyinden bahsedeceğim. Hangi tuş neyi yapıyor, ne neyi yapıyor, onları değerlendirelim. Arkadaşlar bildiğimiz gibi W, A, S, D veya yön ok tuşları ya da yön tuşları diyelim. E, arabayı işte gaz, fren, sağ sol, e, işte genel hareketlerini yapıyor. Kullanılmasını sağlıyor. Şu e, namluk tuşları da e, onlardan dörde bastım sola, beşe bastım tam ortaya. Şöyle bir dönüş yapacağız. Evet. Yavaşlayalım. Hop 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 hop. Evet, çok güzel. Dorseyi de kolluyorum ben arkadan, aynadan. E, altıya bastım sağ, sekize bastım zaten yine öne bakıyor. yediye bastım sol çapraz, dokuza bastım sağ çapraz. Hop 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 hop. O çok kötü fırladık yola da iyi araba gelmiyormuş. E, işte aynen dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tuşlarını namlu tuşlarını kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra e, ben diyorsunuz ki e, ben otomatik viteste değil, e, gerçekçi vites oynamak istiyorum. Shift tuşuyla ileri vites, C T R L yani sol C T R L kontrol tuşuyla da vites düşürüyorsunuz. E, boşluk tuşu, space tuşu el freni, e, B tuşu motor freni, ondan sonra M tuşu haritayı açıyor, yumuşak G tuşu, e, sol sinyal, Ü sol sağ sinyal, pardon, şuna yavaşlayalım. E, ondan sonra P sileceklerinizi açıyor. E, bildiğim kadarıyla R, e, internetiniz varsa e, radyo, canlı radyo dinleyebiliyorsunuz. Yabancı radyoları. E, yoksa e, Euro Truck'ın e, belgelerin klasöründen müzik dosyasına istediğiniz müziği atarsanız buradan oyundan çalabiliyorsunuz. E, ondan sonra F dörtleri yakıyor. G harfine bastı mı e, garajınız tabi gelişti mi e, garajlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Onun haricinde zaten bir şey yok. Aynen. Bir şey kalmadı. İşte e, üst klavye, yani üst ka-, tarafta kalan rakamlarla işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tuşlarıyla da e, kamera kontrolünün açısını ayarlıyorsunuz. Onları da kamera kontrolleri. Benzin var acı ya. E S C tuşuyla da oyunu durdurup e, işte telefonunuz mu çaldı, işte diyelim bir acil durumunuz çıktı, oyunu durdurup hemen kaydedip oyundan çıkabiliyorsunuz.
Yani korkmayın hani direkt e, oyunu kapattım, ay, oynadığım save gidecek, dosya gidecek. Hacı kolay gelsin ya. Ne yapıyor, fotoğraf çekiyor da. Aa beyler, Bolu tüneline geldik. Şöyle farları açalım, ceza yemeyelim. <clears throat> Abi seksen bin tane ışık koymuşlar, farları açın diyor ya. Şu an oyunda gördüğüm, benim gördüğüm yani, yani bir kere daha oynadım. En uzun tünel gibi geldi mi? Bu olabilir mi? Bu muydu ya? Ben hatırlamıyorum da yani buna benziyordu. Hafiften yavaşlayalım. Motor freni koyalım. Evet. Çok güzel. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Kimse gelmiyor. Dönebiliriz. Şöyle bir güzel dönüş. Evet. Arkadaşlar işte gelişeceğiz Allah'ın izniyle, bir Mercedes Gigaspace alacağız. Yani önerdiğiniz başka bir hani mod falan varsa ya da D L C paketi bana aktarın. Ben size her türlü iletmeye çalışırım. Allah Allah, ben bu haritayı ilk defa görüyorum arkadaşım ya. Allah Allah. Ne bileyim. Ben küçükken abimin bilgisayarında oynardım. Onunki crack'ti galiba, hatırlamıyorum, çakma oyundu. Onun böyle bir map'i yoktu ya, haritası haritası. Böyle yokuş mokuş değişik böyle. Allah Allah. Bu güzel olmuş ya, ben bunu sevdim. Zorlu yollar. Öyle bir mod da varmış arkadaşlar. Onu indir, indireceğim. İndirdim hatta da ama kullanmıyorum. Oo güzelmiş ha. Bak bak bak. Dönüş dönüş bak. Oo oyuna gel abi, oyuna gerçekçilik işte burada katılıyor. Burada oyunda olduğunuzu hissediyorsunuz yani. Öyle düz yola bastım gittim ve ben tırcı oldum, ben Euro Truck oynadım olmuyor arkadaşlar. Burada kazasız belasız bu yollarda gitmeye çalışıyorsunuz. Giderseniz adamsınız. Gidemezseniz artık ben yok tırcıyım, ben yok Euro Truck profesyonel oynuyorum demeyin. Böyle yollarda göreceğiz arkadaşım. Şöyle bir hafiften hop kayalım, şöyle biraz motor freni koyalım. Abi çok güzel oyun, yemin ediyorum ha. Yani kırk lira da versem verdiğim parayı değdi derdim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kısa bir bir olay oldu, onu ayarlayıp geldim. Kurye geldi kapıya da. Ona bir baktım. Böyle hop dönelim. Arkadaşlar bir de ben bu diğer save profillerimde, eee, oynarken şöyle hız sınırını kaldırmıştım. yüz onla şöyle bir viraja bir girdim arkadaşlar. Oyunda gerçekçilik katan bir şey de, pardon yanlışlıkla bastım. Eee, şu dorsenin yan yatması. Dorse böyle çok hızlı viraja girdiniz mi dorse yan taklaya geliyor yani. Anlayacağınız.
Hafiften adamın da uykusu geldi. Lan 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 lan. Hop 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 hop. Evet, çok güzel. Şu ee, yukarıda yani navigasyona gördüğünüz tır işareti yanında benzin işareti, onun yanında da bir böyle yatak işareti var ve üstünde adam var. O böyle hafiften mavi olmuş görüyorsunuzdur. O mavi tam ee, yukarı seviyeye geldiğinde, ulaştığında maksimum seviyeye, ee, oyuncumuzun uykusu gelmiş oluyor ve ee, şey nasıl desem, tamirhane böyle servis servis yerlerinde veya böyle otel e, yerlerinde uyuyabiliyorsunuz. Ama tabii ki de oyunun bir özelliği daha var. E, bu uykusuzluk etkisini kaldırıp adamı uyutmadan tutabiliyorsunuz. O zaman da oyunun gerçekçiliği kalmaz diye ben öyle bir ayarlama yapmadım. Hani böyle oyunun arasında böyle uykusu gelir yatırırsa oyuna gerçekçilik katar diye. Sana hafiften de geldik, otuz beş kilometremiz kaldı. Böyle motorun frenini biraz basalım, öyle inelim. Salmayalım aşağı yani direkt. İnşallah sesim güzel geliyordur ya. Oyunun sesini açtık hafiften de. İnşallah oyunun sesi de gel geliyordur, benim sesim de düzgün geliyordur. Hop, taklacı ne var ya? Abi çok güzel ya. Video böyle öyle gerçekçi ki. Galiba şey yapmışlar, hop yavaşlayalım. Gerçek tır yani o korna sesinden direkt ses kaydı yapıp direkt oyununda mod oluşturup atmışlar galiba. Böyle bir şey yapmışlar. Abi çok güzel ya. Bir tane daha var, Dali Dali kornası abi, o da çok fena ya. Bildiğin tırcı yani kornası. Dali Dali dat diri dat diri dat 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 böyle ötüyor. Aha geldik. Aa şey getiriyormuşuz ya şu ne bileyim neydi, Setting Branch'lar şirketin ismi. Şöyle maden mi kazıyorlar, ne yapıyorlar, öyle bir yer var. Oraya getiriyormuşuz. Ben diyorum ki burada Allah'ın dağı. Burada nerede şehir var? Getiriyor, dokuz kilometre kaldı. Meğersem oraya getiriyormuşuz. Hacı benim tırdansın. Aksorcu diyorsun ha. Vay vay vay. Buradan hafiften bir sola dönüş yapalım. Önceden sinyalimizi verelim, uyaralım. Hafiften şöyle kamera açımızı, dönüşümüzü güzelce gerçekleştirelim. Evet. Bu şey ya, setting branch'ı ben seviyorum ya, böyle yokuşta mokuşta böyle oradan inşallah yokuşta falan çekmiyor. El freni kaldırıp indiriyorsun, vites, vites düşürüyorsun falan. Gerçekçi oluyor yani. Oyun diyelim dümdüz yokuş ya, direkt hani ya oyun diye yani adamlar çıksın oyun eğlencesini alsın. Yok, yapmamışlar. Araba çekmiyorsa çekmiyor arkadaşım. Arıyorsun şeyi, F yediye bastığında yol servisini, yol destek ekibini, adam seni şehre götürüyor parayla. Güzel olmuş. Şöyle yavaşlayalım, burası deli yerler.
Yani böyle bir girişi var. Biz ne getiriyoruz ki abi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunda bir sorun oldu. Bir baktım kaydı durdurmuş. Oyunda olmadı gerçi. E, video programında oldu. Kaydı durdurmuş. Ne oluyor dedim. Ben de tam bitiriyordum videoyu. E, güzelce park ettik aracımızı, dorsemizi. Bir baktım kaydı bitti. Ben de böyle diyorum işte arkadaşlar, bir dakika önce görüşmek üzere. Bir baktım kayıt durmuş. Neyse arkadaşlar, problem oldu galiba. Bu ilk video hadi nazarlık olsun. İkinci video inşallah böyle olmayacak. Görüşmek dileğiyle. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı unutmayın.